Herkese merhaba. Günlerdir bir skandalı konuşuyoruz. Aslında Türkiye'nin çok çok daha fazla konuşması gereken bir skandaldan bahsediyoruz. Sahte diploma çetesi. Aslında bakıldığında basitmiş gibi gözüküyor. Yani işte altı üzerinde hani sahte diploma yapmışlar ve bu diplomalarda sahte olduğu zaten belli. Ama buradaki problem şu: devletin içine sızarak sahte diplomayı legal hale, gerçek hale getirmişler. YÖK'ün sistemine girmişler, E-Devlet sistemine girmişler. Bir örümcek ağı gibi aslında paralel bir devlet yapılanması yapıyorlardı bu çete mensupları. Tabii bu çeteyle ilgili altmış beş kişi gözaltına alındı, bir kısmı tutuklandı ve önümüzdeki günlerde de yargı karşısına çıkacak. Ama sadece bunlar mı? O kadar çok soru var ki aslında sormamız gereken. Çünkü bu çetenin ayrıntısına baktığımız zaman kamudan hiç kimseyi görmüyoruz. Bu çete kendi başına e-imzayı nasıl bu hale getirdi ve iddianamenin ayrıntılarını konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Hukukçu Mustafa Zafer'le konuşacağız. Bugün konuğum oldu kendisi. Çok çok böyle teşekkür ediyorum. Mustafa Bey, öncelikli olarak hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
E, sahte diploma çetesi. Bir de sizden dinleyelim. Nasıl tehlikeli bir boyut?
Şimdi o kadar çok sorulması gereken şey var ki aslında. Çünkü bu iddianameyi yani basına yansıdığı kadarıyla gördüğümüzde aslında birçok soru işareti geliyor aklına. Çünkü bugün bizim E-Devlet uygulamasına geçtiğimiz bu son belki de on yılda milyonlarca işlem yapıldı bu E-Devlet uygulaması üzerinden ve bu E-Devlet uygulaması üzerinden yapılan işlemlerin tamamı elektronik imza güvenliğiyle yapıldı. Yani dediler ki elektronik imza denilen sistem o kadar güvenli ki bunun taklidi ya da başka bir taraf, başka bir kişi ya da kişiler üzerinden kullanılması mümkün değil değil.
Mümkün değil.
Ancak ay kesinlikle kesinlikle öyle, kişiye özel.
Parmak izi gibi dediler. Kişi özel.
Ama burada bakıyoruz ki söz konusu sistemlerde, örneğin bu iddianamede basına yansıttığı kadarıyla söylüyorum, İşte on dört üniversite yöneticisi ve iki B T K yöneticisinin elektronik imzası kopyalanmış. Şimdi o
B T K zaten bu işin en tepesindeki kişi.
Şimdi aklıma şöyle bir soru işareti geliyor.
Kurum.
Bu üniversitelerdeki kişiye özel tahsis edilen elektronik imzalar bir, bu sisteme bu elektronik imzalar tahsis edildikten sonra bu sisteme söz konusu bu olayın e, sanıkları nasıl bu sisteme girdiler?
Hı hı.
Nasıl girdiler? Bir.
En önemlisi zaten orası.
İki.
Buraya giremezler. Dışarıdan birisi hacklemiş.
Hangi bilgisayarlardan girdiler? Üç. Sistemin kullanılmasını nasıl öğrendiler? Dört. Bunlar içeriden, yani devletin içerisinden bir yardım aldılar mı? Neden bu soruları soruyoruz? Çünkü bu iddianamede yine basına yansıdığı kadarıyla söylüyorum ki söz konusu isnat edilen suçların hakkında bu failler için dolu dolu bir yargılama yapılıp yapılmayacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Buradaki benim şüphelerim şu. Şayet siz atıyorum Ege Üniversitesi'nden birisinin elektronik imzası kullanıldı.
Ege Üniversitesi'ndeki bir kişinin, Ege Üniversitesi'ndeki öğrenci işlerine daire başkanı olan bir kişinin normal olarak o bilgisayarındaki elektronik imzayı Ege Üniversitesi'nin kampüsünde kullanması lazım, öyle mi?
Evet.
Ama bugün basına yansıttığı kadar, bugün medyaya yansıttığı kadar sözde Ankara'da bu çete bir konak tutuyor. Ankara'nın göbeğinde, Ulus'ta bir konak tutuyor. Bu konaktan tüm sisteme hakim oluyor. Devletin ilgili birimlerine giriyor ve tüm kayıtları değiştiriyor. Hatta öyle ki işte burada üniversitenin isimleri vermeyelim ama İstanbul'da bir üniversite var örneğin. Ankara'da bir üniversite var. İşte birçok yerde, yani sadece Marmara bölgesinde üç dört tane üniversite var.
Birçok yerde var. Bir kere, bir kere şunu da altını çizelim. Şimdi e-imza dediğimiz zaman birçok kişi hani şunu bilmeyebilir. E-imza aslında U S B gibi bir şeydir.
Doğru.
E, bunu bilgisayarınıza takarsınız ve e, taktıktan sonra ona göre kendi şifreniz vardır. Yani o kişinin e, şahsına özeldir. Yani sizin kendi kredi kartınız gibi düşün. Yani siz sadece kullanabilirsiniz. Bunu üzerinize, yani ona göre size kodlanmış bir e-imzadan bahsediyoruz. Yani bunun bir başka bir şeyin yapılması anlamında sistemi size bunu uyarıyor vermesi gerekir. Bunu şunun için söylüyorum. Hemen altını çizeceğim. İşte diyorlar ya burada ben o yüzden bu kamudaki kişilerin de yargılanması gerekir. Bunların ortaya çıkması gerekir diyorum. Şimdi yıllarca bunu tespit edemediklerini belirtiyorlar. Ama e, Çevre Bakanı açıkladı, Milli Emlak açıkladı. Biz dedi e, eş e, kopyalandı fark eder fark etmez e, hemen dedi müdahale ettik diye söylüyorlar.
Bu durumu tespit ettik ve müdahale ettik.
E, peki o zaman diğerleri niye müdahale edemedi? Şimdi diğerleri niye müdahale edemedi?
Evet. İşte burada, burada asıl olan problem şu. Bu aslında tespit edilebilir, edilebilir bir şey. Çünkü tespit edilmesi mümkün olduğu halde bakın iki bin yirmi üç altı Şubat iki bin yirmi üç yılında ne yazık ki yaşadığımız Kahramanmaraş depremleri sonrasında doksan altı tane avukat vefat etti. Allah hepsine rahmet eylesin. Acılarını hala paylaşıyoruz. Bunlardan kırk tanesi Kahramanmaraş, elli tanesi de Hatay Barosu'na bağlı avukatlardı. Şimdi düşünsenize bu çete o kadar güçlü ki işte bu sahte diploma çetesi bu altı Şubat depremlerinde vefat eden avukatların kimlik bilgilerini tespit ediyor tek tek. Daha sonra dönüyor kendilerinden hukuk fakültesi mezuniyeti isteyen kişileri önce kayıtlarını değiştiriyor bu sistemde. Daha sonra onlara hukuk fakültesi diploması veriyor ve bu diplomaların verildiği tarihte siz herhangi bir şekilde hukuk mesleklerine giriş sınavıyla da muhatap olmanız için en kötü bu insanlar doğrudan avukat olabildi. En kötü.
Avukat oldular. E, soruşturmanın ilk başlangıcı ehliyet anlamında başladı. Bu kişilerin aslında ehliyet alma yetkisi olmayan kişilere ehliyet verdikleri ortaya çıktı. Yani başarısız olan kişileri başarılı bir şekilde sistemde göstermişler. Yani trafik tırnak içerisinde söyleyeyim, trafik canavarı dediğimiz kişiler, yani trafikte olmaması gereken kişiler aslında trafikte. Şimdi kim bunlar?
Evet.
Biz bunları bilmiyoruz.
Sadece bu değil, aynı zamanda yani yüzlerce üniversitede yüzlerce akademisyenden bahsediyorlar. Şimdi bu akademisyenler kimler? Bu akademisyenler neye göre e, yüksek lisans, doktora e, ünvanlarını verdiler? Tabii bunların herhangi bir yeterli olmadığı için bunlara da diğer o akademide yol alması için gerekli olan imkanları da yine başka birileri yardım ve yataklık yapmak suretiyle sağladı. Çünkü bu insanlar teknik olarak herhangi bir fakülte bile mezunu olmadıkları için O kitapları, o yayınları, o makaleleri çıkartmaları da mümkün değil.
Değil. Zaten onları da.
Dolayısıyla burada aslında bu olay öyle ki birbirine matuf onlarca hukuki problemi doğurabilecek bir konu.
Şimdi Şimdi iddianame, iddianameye zaten baktığım zaman iddianame zaten kendi içinde bunları söylüyor. Birçok burada akademisyenin de profesörü diyor. Biz diyor burada diyor kendimiz diyor sınavlarına diyor girdiklerini belirtiyorlar. Bunun için söylüyoruz. Aslında bu çetenin nasıl bir yapılanma içinde olduğunu da hani görüyoruz. Çünkü bu kişilerin İngilizcesi yok.
Doğru.
İngilizcesi olmadıkları için de diyor ki biz diyor onların yerine diyor o sınavlara diyor girdik diyor. Demek ki burada tehlikeli bir yapılaşmadan bahsediyoruz.
Ne yazık ki
Çok basit mesela bir şey okuyacağım yani ben burada. Hep böyle diyoruz ya. E, Türkiye genelinde bu e, bir e, çete mensubunun vermiş olduğu ifadeden böyle bahsediyoruz. Türkiye genelinde dört yüzden fazla kişi olduğunu e, biliyorum akademisyen olarak. Yani şöyle söylüyor, tam ok, e, okuyayım, okuyayım size. E, iki bin altı iki bin on yılları arasında yapılan yabancı dil sınavlarına sokularak sınavlardan başarılı puanlar aldırılan ve üniversitelere öğretim görevlisi akademisyen olarak yerleştirilen Türkiye genelinde dört yüzden fazla kişi olduğunu, birçoğunun doçent profesör olduğunu, işte burada Atatürk Öğrenci Üniversitesi Öğrenci İşleri'nden bahsediliyor. Bilgisi ve rızası dışında kendisine ait bilgilerle yer alarak bu kişilerin profesör yapıldıklarını, öğretim görevlisi yapıldıklarını belirtiyorlar. Şimdi baktığımız zaman korkunç bir yapılar. Yani yabancı dil sınavlarına aslında onların yerine başkalarının girdiğini, çünkü bu kişilerin hani bir kısmının yabancı dil sınavını veremiyorlar.
doğru.
O akademik kariyeri de yapamıyorlar. E, o yabancı yayınları da yapmalarınız gerek. Bunları da yapamıyorsunuz ama sizin yerinize yapan bir çete var.
Evet.
Değil mi? Bu çetenin sadece bir kolundan bahsediyorum.
Kesinlikle burada şuna dikkat etmek lazım. Bizim şu an halihazırda Türkiye'de elektronik sertifika yani elektronik imza veren sekiz tane kuruluş var. sekiz tane. Bunlardan iki tanesinin adı daha çok ön plana çıkıyor. Ama diğerleri noktasında da ben elektronik imzanın yani e-imzanın güvenli olduğuna inanmak isteyen bir hukukçuyum. Neden? Çünkü artık bu elektronik imza üzerinden bütün sistem dönüyor. Yani siz sade adliyelerde değil, nüfus idaresinden tutun da tapuya kadar devletin içindeki ilgili hangi kuruma gittiğinde bir vatandaş bir dilekçe verdiğinde ona binaen verilen cevap, bakın bir tapu taklidatından bir nüfus kaydının düzeltilmesine kadar olan her şey elektronik imza ile yapılıyor. Şimdi burada biz bu sekiz tane kuruluşa bu elektronik imza e, kanununa göre yapılmış olan ve verilen bu yetkileri yeni baştan güvenlik gerekçesiyle bir gözden geçirmemiz lazım, bu bir. Çünkü bunu burada bu söz konusu gözaltılar öyle zannediyorum ki kırk beş elli gün önce, altmış gün önce yapılıyor. Daha, yani bu daha çok yeni.
Bayağı oldu.
Ama bu şu an konuştuğumuz konular belki de e, buzdağının ucu. Yani görünen bir şey.
Bu soruşturmanın büyümesi gerekiyor. Biz şimdi e-imza üzerine konuştuk. Baktığımız zaman e, işte özellikle depremde hayatını kaybetmiş olan birçok hukuk fakültesi e, avukatının e, diplomasının yerine başkaları geçirmiş durumda. Şimdi bu kişiler ne yapıyor? Bu kişiler avukatlığa devam ediyor mu? Bu kişiler hangi davalara girdiler? Bu kişiler hakim, savcı oldu mu?
Oldu mu?
Tam bu önemli. Şimdi çetenin bir diğer koluna bakıyorsunuz. Göç İdaresi'ne sızmışlar. Yani İçişleri Bakanlığı'na sızmışlar. Yani istedikleri kişiyi vatandaş yapıyorlar. Yani e, eskiden vatandaş olmak için biliyorsunuz ki kanun çıkmıştı. İşte hani belirli oranda işte ev almanız gerekir. Şu kadar yatırım yapacaksınız.
Evet.
Şu kadar şey olacak. Şimdi hiç buna gerek kalmadan göç idaresine siz birini orada e, istediğiniz kişi Türk vatandaşı yapabiliyorsunuz. Geç öteki tarafa şey, e, narkotik şubesinde bir başkomiserin e-imzasını kopyalamışlar. İstedikleri kişinin uyuşturucu sicilini sevebiliyorlar. Yani yasaklı madde kullanmaktan dolayı işlem görmüş kişinin, denetimde olan kişinin istediği kişinin denetimini kaldırabiliyor. Yani baktığımız zaman milli emlak, ki milli emlak da çok önemliydi.
Kıymetli bir kurum, evet.
Ee, evet, istediği arsayı istediği kişinin üzerine geçirebilecek derecede devletin neredeyse tamamına yakın. Hani Adalet Bakanlığı hariç devletin neredeyse bütün böyle imkanlarıyla birlikte hizmet veren bir çeteden bahsediyoruz.
Şimdi şöyle bir problem var. Bu iddianame sonrasında yargılama başlayacak. Önümüzdeki günlerde adli tatilin dönüşüyle beraber biz bu yargılamaların başlandığını göreceğiz. Ama bu yargılamalarda bu söz konusu şüphelilere isnat edilen, yani artık yargılama aşamasında sanık oluyor bunlar. Bu sanıklara isnat edilen suçlar o kadar ne yazık ki kanunda düşük kalıyor ki. Bakın bu suçların hepsine bir kişinin işlediğini varsayalım. Maksimum alacağı ceza şu an ne biliyor musunuz? on buçuk yıl civarında bir ceza alacak.
Tabii tabii tabii. Aynen.
E şimdi on buçuk yılın yatarını hesapladığınızda dört yıl gibi, dört yıl iki buçuk ay gibi falan.
Hiçbir şey. Ya büyük olasılıkla ilk duruşmada zaten bunların hemen hemen hepsi çıkacaktı.
Ne yazık ki, ne yazık ki, ne yazık ki.
Belki kamuoyu baskısıyla ilk duruşmada çıkartmaz ama ikinci duruşmada çıkacak.
E şimdi böyle bir ceza adalet sistemi anlayışıyla siz, daha doğrusu yani ne yazık ki bizim her seferinde söylediğimiz, yani toplum üzerinde cezasızlık algısının kendisini tüm yönleriyle gösterdiği bir dosya olarak tarihe geçebilir.
Cezasız kaldı.
Burada her şeyden ziyade dört yüz tane akademisyen diye tırnak içinde söylüyoruz. dört yüz tane kendisini akademisyen zanneden kişinin bu dosya kapsamında aslında akademisyen olmadığı ortaya çıktı.
Bu kişilerin e-imzalarının son beş yıl içerisinde hepsi mercek altına alınarak bütün böyle çetenin ortaya koymuş olduğu kimler varsa, irtibatı varsa bunların tek tek incelenmesi gerekiyor. Burada şuraya geleceğim. Yani siz de iyi biliyorsunuz, siz de takip etmiştiniz o operasyonları. İstanbul'da icra müdürleri tutuklandılar.
Evet.
Bunlar başka bir soruşturma. Baktığınızda icra müdürleri tutuklandı. Gerekçe olarak da işte e-imzaları çalınmıştı. Ama şimdi çalındıklarını bildiriyor mu? Bildirmişler.
Bildiriyor.
Şimdi bildirdikleri yerde, tırnak içerisinde bildirdikleri yerde çalındıklarını o e-imzala birlikte birçok böyle hacizli ürün kaldırılıyor ve bunların satışı yapılıyor. Daha sonra da bunu sistem ortaya çıkartıyor. Yani daha doğrusu polisin soruşturması ortaya çıkıyor. Ama o e-imzaya sahip çıkamadı, çaldırdı diye de icra müdürleri tutuklandı. Öyle değil mi?
Doğru. Doğru öyle.
Dönelim buraya. E şimdi burada da e, bu kişiler fark edememiş. En azından burada kişi e, çalındığını söylemiş. Yani beyan etmiş. Yani çalındı. Beyan ettiyse sadece suç duyurusunda bulunmuş.
Gitmiş savcılığa suç duyurusunda bulunmuş.
Yani çalındı diye. Peki Buradakiler neden? Şimdi ben buradaki kamu görevlilerine baktığım zaman da bu kamu görevlilerini biz burada müşteki sıfatıyla görüyoruz. Peki bu kamu görevlileri gerçekten de müşteki sıfatında mı yoksa bir diğer icra dosyasında baktığımız zaman e, oradakiler şimdi oradaki sanıkken buradaki neden müşteki?
Oradaki kamu görevlisi sanıkken şu an
Şimdi ister istemez bunu soruyorsunuz. Çünkü burada yapılanlar böyle az buz şeyden bahsetmiyoruz. Yani devletin sistemine girmişler ve sen o e-imzayı koruman gerekirken sen e, senin e-imzanı bir başka birisi paralelini yapıyor. Hani bu güvenlik dedi, sen nasıl fark etmiyorsun?
kesinlikle öyle.
Eğer ki iki tane e-imza nasıl çalışıyor? Şimdi iki e-imza çalışamaz.
Burada zaten dikkat edilmesi gereken şu. Elektronik imzalardan bir tanesi. Atıyorum Ankara'da bir üniversitede elektronik imzada çalışıyor. Oradaki öğrenci işlerinde memur Emrullah Erdinç olsun ve Ankara'da üniversitede Emrullah Erdinç kendi görevi masasında çalışıyor. I P belli. Aynı anda atıyorum İzmir'den, aynı anda Malatya'dan, aynı anda İskenderun'dan girdi mi zaten I P'lerin çakışması lazım. Yani bizim aynı odada bir laptop'tan ya da bir bilgisayardan çalışmamız farklı bir şey. I P'yi aynı çekecek çünkü. Ama birisi başka bir şehirden, birisi başka bir şehirden. Sistemin bunu tespit etmemesi, sistemin bunu ya da ne yazık ki tespit ettirilmemesi diyelim, çok büyük hukuki açıklara ve çok büyük veballere, kulaklarına girecek bir şey bu. Tabii biz bunu şu an yapılan yargılamalar sonrasında ne kadar cezalar verileceğini hep beraber göreceğiz ama şu yapılan soruşturma sonrasında oluşturan iddianameden bugün bunu anlıyoruz ki ne yazık ki elektronik imzalar bizim de tahmin ettiğimiz kadar ya da inanmak istediğimiz kadar güvenli bir imza sistemi değil. Bunu bu soruşturma kapsamında anlamış olduk.
Güvenli olmamasının işte sebebine geliyoruz. Güvenli olmamasının sebebi gerçekten de dışarıdan birileri çok kolay bir şekilde bunu hackleyebiliyor mu? Yoksa içeriden yardım alıyor. Ben içeriden bunların yardım almadan bu sistemi bu şekilde çok uzun bir süre devam ettirmelerinin imkanının olmadığını düşünüyorum. Bunu şunun için de söylüyorum. Aslında henüz de o dosyaya da ulaşmadık. Denizli'de de bir dosya var. O dosyaya da bir bakacağım. Denizli'de de sahte diploma bir dosyası yapılmış durumda. O yüzden de zaten buna benzer Türkiye'de yine operasyonlar olmuş. Demek ki burada birilerinden yardım ancak alarak bunu yapabilirsiniz. Yani paralel bir devlet yapılanması diyorsak işte paralel bir e-devlet var. Yani sizin e-imzalarınızı birilerinin e-imzaları üzerinden devlette istedikleri e, işlemi neredeyse yapabilen bir e, şebekeden bahsediyoruz. Ve bu şebekenin dediğimiz içeriden yardım almadan bunu yapması imkansız. O yüzden de burada yargıya düşen sorumluluk bu işin perde arkasında kimler varsa, arkasında kimler varsa, kamuda kimler varsa bunları ortaya çıkartması. Bunları ortaya çıkartamadan asla ve asla bu çeteyi biz ortaya çıkarttık demememiz gerekir. Çünkü bu yapı eninde sonunda farklı bir çeşitte de olsa bir sene sonra farklı bir kişilerle birlikte aynen bunu yapacaktır. Ya da daha tehlikelisi, eğer ki bu çetenin oralara yerleştirdikleri sahte diplomalarla birlikte oralara yerleştirdikleri kişiler varsa o kişiler kendilerinin ortaya çıkmamasını isteyeceklerdir diyelim. Son kez sözü size bırakayım. Yavaş yavaş da yayınımızı sonlandıracağız.
Şöyle yapmak lazım. Bu dosyanın ilerleyen süreçte hep beraber takipçisi olacağız. Derinleşerek buradaki e, gözaltıların, yakalamaların artacağını öngörüyoruz. Hali hazırda bu şu an yapılan bu e, suçlar e, kesinlikle kamu vicdanı son derece rahatsız ediyor. Bu kadar büyük her yargı paketinde biraz daha cezasızlık algısını indirmek için çalışan, gerçekten canla başla çalışan insanların da ne yazık ki şevkini düşürecek bir e, şey bu. E, ne yazık ki karşılaştığımız bir problem.
Kesinlikle.
Burada e, adalete olan inancımız tam, hukuka olan güvencimiz tam. Dolayısıyla burada söz konusu bu şebeke kim ya da kimler tarafından yönetiliyorsa, gerçekten bu şebekede kimler bu ağın büyümesine zerre kadar bir katkıları varsa hepsinin tek tek bulunarak adalete teslim edilmesini ve ülkenin tümünde, sadece Ankara'da değil, diğer şehirlerde, şu an isimleri çıkmayan diğer üniversitelerde, diğer barolarda, diğer e, işte ehliyetten, birçok sahte diplomadan, akademiden, nerede bunun ucu nerede bitiyorsa, nereye dokunuyorsa hepsinin, tüm ilgililerin, tüm faillerin ortaya çıkartılarak adalete teslim edilinceye kadar biz bu konunun takipçisi olacağız.
Kesinlikle bunu hani bize söyleyelim. Çünkü gerçekten de bu üniversiteleri bitirmek için birçok öğrenci bu anlamda dirsek böyle hani çürütüyorlar, günlerdir hazırlıyorlar, aylardır hazırlanıyorlar, bu sınavlara hazırlanıyorlar ve o üniversiteleri kazanmak zor değil. Hayatlarını bu e, anlamda bir nevi feda ediyorlar birçok kişi ve sonrasında da o üniversiteleri kazanıp okuyabiliyorlar. Ama dışarıdan birisi geliyor, sadece beş dakika bile olmadan kendisini o üniversiteden mezun etmiş gibi gösterebiliyor. O yüzden de emek hırsızlığının da önüne geçebilmek için bütün bölge belki de şunu yapmamız gerekecektir. Türkiye genelinde bir temiz diploma seferberliği yapıp yargı e, bu anlamda bunu başlatıp yok buna başlatıp temiz diploma ile birlikte birçok kişinin, binlerce kişinin diplomaları tek tek mercek altına alınmalı. Akademisyenin akademik e, kariyerleri incelenmeli ve temiz eller operasyonları daha öncesinden duyduğumuz gibi temiz diploma soruşturması başlaması gerekiyor diyelim. E, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Mustafa Zafer'e de, hukukçu Mustafa Zafer'e de konuğum olduğu için ona ayrıca teşekkür ediyorum. Her zaman dediğimiz gibi ayağınıza taş değmesin ve başta Allah çocuklarımız olmak üzere hepimizin karşısına iyi insanlar çıkartsın ve hep böyle biz dürüst bir şekilde okullarımızı okuyalım ve dürüst vatandaşlarımızın da sayısını arttırsın ki bu ülke dürüst vatandaşlar sayesinde daha iyi yerlere geleceğini umut ederek bu yayını da burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın.